Arkadaşlar herkese merhaba. Yarın için yani on Şubat iki bin yirmi beş Bursa At Yarışı tahminlerinde bulunacağız. Saat on üçte başlayacak Altılı Ganyan ve iki tane de, e, koşumuz var Altılı Ganyan dışı. Bunlar on dörtte on dört otuzda başlıyor. Altılı Ganyan'da saat on beşte start verecek. Arkadaşlar yorumlara geçmeden önce kanalıma destek olmak için, e, kanalımı takip ederseniz ve videolarımızı beğenirseniz gerçekten bize, e, katkı sağlamış olacaksınız. Diğer kullanıcılara da erişmemizi sağlayacaksınız. Tuttuğunuz atları da yorumlarda belirtirseniz biz de sizden yararlanabiliriz. Şimdi arkadaşlar yorumlarıma, e, başlamak istiyorum. Günün, e, ilk ayağı dört ve yukarı İngilizler iki bin metre kumda gerçekleşecek bir yarış. Ben burayı biraz zorlu gördüğüm için beş atla geçeceğim. E, siz de tuttuğunuz atları değerlendirebilirsiniz ya da daha az atla da geçebilirsiniz kendi tuttuğunuz atları ölçüsünde. Ben burada son yarışını çok beğendim. yedi numara El Robar'ı Ali Yıldız idaresinde, e, kazanmaya en yakın gördüğüm isim yedi numara. Ama dediğim gibi koşu biraz karışık olduğu için ben buraya biraz daha at geçtim ve ilk ciddi rakibin de, e, bir numaranın olabileceğini düşünüyorum. Kilosu biraz ağır olsa da bir numara bence bu grupta iyi bir yarış çıkartabilir. Sonra sekiz numaralı Leon of Honor kendisini tanıyan aprantisiyle yarın yine rakiplerin hatasını tela-, e, affetmeyecektir. Sonra üç numaralı Majestic Endeavor Nevzat Avcı'yla, e, o da kazanmaya yakın bir isim. Son olarak da iki numaralı Belisco'yu önereceğim. iki numara Belisco daha önceki yarışında King Ranger'la beraber ön grubu ayırmışlardı. Ve bayağı bir, e, kaçtılar önde. Hani diğer atların yedi sekiz boyu önde kaçarak bir koşuyu götürdüler. Sonlarda pes etmemişti. Yarın belki yine aynı şekilde bir yarış yapabilir. O yüzden emniyet olarak da son olaraktan ben iki numarayı ekledim. Yani burada sıralamam yedi, bir, sekiz, üç, iki şeklinde. Günün ikinci ayağı dört yaşlı Araplar bin dokuz yüz metre kumda gerçekleşecek arkadaşlar. Burada on beş tane at start alıyor ve iki tane de ekürümüz var. sekiz numara ve on dört numara ekürü. Ben burada ilk önceliğini yarış, son yarışları gayet güzel olan ve üzerinde kendisini tanıyan jokey olan Ali Yıldız'la start alan iki numaralı Alpan'ı ilk at olarak öneriyorum. En ciddi rakibi bence üç numaralı Baba Çakmak. Baba Çakmak da üzerindeki aprantisiyle gayet uyumlu. Yarın, e, kazanmaya önde gördüğüm bu iki at bence grubun bir tık üzerinde. Ama üç tane daha rakip önereceğim. Bunlar, e, apranti değil de bir jokey olsaydı üzerinde ya da daha iyi bir apranti olsaydı, mesela Enes Boz da bir numaranın üzerinde olsaydı bir numarayı ilk önereceğim isim olabilirdi. Ama, e, aprantisini pek, e, diğer aprantilere göre beğenmediğim için bir numarayı üçüncü sıradan verdim. Sonra e, dört numaralı Biba. Bu atın da e, yarışları gayet güzeldi bir ara ama son yarışını ölçü almayalım. Yarın bence bir şans vermeyi hak ediyor. Ve son olarak da Mustafa Çiçek idaresinde altı numaralı Köycü Bey'i ben yazıp bu şekilde geçeceğim. E, sekiz numaralı Gemlikli Serkan var mesela. Son yarışında starttan çıkmamıştı. Daha önceki startında da on boy kalıp gelip yarışı kazanmıştı. Eğer yeriniz varsa ve çıkabileceğini düşünüyorsanız starttan değerlendirebilirsiniz. Ben yarın yerim olmadığı için değerlendiremedim. Günün üçüncü ayağı e, şöyle baktığımda güzel bir koşu bizi bekliyor. Yarın muhtemelen e, günün en sağlam kalelerinden biri çıkacaktır. dört numaralı Apricato Preto Akın Sözen'le. Hani kazanmaya da yakın bir isim. Ee, ben ama tek başına bırakmayacağım bu ismi. Yanına sadece bir isim ekleyeceğim. Hmm, bu da iki numaralı Dilo olacak. Dilo'yu ben çoğu zaman yazdım hep. Ya yarım boyla kaybetti ya geç sprinte kalktı falan. O şekilde yarışı bir türlü kazanamadık son dört yarışını. Benim takip bir atım. O yüzden dolayı ben dört iki geçeceğim. Ama iki numara Dilo'yu tutmayanlar dört numaraya tek atabilirler. Ben dördün yanına sadece iki yazacağım. Ee, yıkmak isteyenler iki ile yıkabilirler. Yanına işte ya da altı yazabilirsiniz, bir yazabilirsiniz. Ama ben yarın burayı dört iki geçeceğim. Siz de iki numara Dilo gelmez diyorsanız dört numarayı tek atabilirsiniz arkadaşlar. Günün e, dördüncü ayağı bin dört yüz metre kumda dört yaşlı Araplar arasında gerçekleşecek bir handikap on beş mücadele. Ee, ben burada son iki yarışını çok beğendim. Hızlı çocuğu yarın size bank olarak öneriyorum arkadaşlar. Son yarışını zaten buradaki bir rakip olan bir başağı on boy fark atmıştı. Ondan sonraki yarışında da e, biz burada hatırlarsınız kanalımıza vermiştik. E, yedi dört bir şeklinde o zaman Özbuçak çok büyük bir A G F almıştı. O zaman e, Özbuçak'a geçiyor. Zagros Hasan'da arkasında ikinci olan bir isim. Bence bu grup için gayet e, yerinde bir performansı var. O yüzden ben bank olarak size öneriyorum. Günün beşinci ayağı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumda maiden dişi bir yarış. Ee, ben burada dört atla geçtim. Ee, ama siz istiyorsanız, hani güvenmiyorsanız burası maiden ve dişilere ait, biraz daha fazla at ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben burada bir numaralı Crunch Time'ı e, size alternatif bir tek olarak önerebilirim. Son yarışında Mehmet Kaya binmişti yanlış hatırlamıyorsam ve e, son metrelere kadar güzel direnmişti.
O zaman aynen Mertcan Çelik raporluğunda Mehmet Kaya binmişti. Gayet güzel bir yarış olmuştu bir numara açısından. Yarın bence yakın, kazanmaya en yakın isim. İsteyenler tek atabilirler. Ben de alternatif tek olarak öneriyorum size. Rakip arayanlar altı numaralı Nur Özge'yi değerlendirebilir. yedi numaralı Perimiya'yı değerlendirebilir ve on bir numaralı e, Last Şampiyonu, The Last Şampiyonu değerlendirebilirler. Ama dediğim gibi e, kupon çok büyük oldu, ben tek arıyorum derseniz de bir numarayı değerlendirebilirsiniz. Sonra da altı, yedi, on birde rakipleri olacaktır. Günün son ayağı dört ve yukarı Araplar bin dört yüz metre kumda gerçekleşecek. Handikap on beş bir mücadele. Ee, ben burada arkadaşlar iki numaralı Dişa, kendini tanıyan daha önceki jockey Eren Kadirler'le yarışmış olsa tek atardım. Tek tek atmama sebebim üzerindeki aprantisinden dolayı. Hani dediğim gibi Eren Kadirler binseydi yarın tek atacaktım. O yüzden yanına e, bence rakipleri var. Bunlar bir zamanlar çok sık koşan, geçen e, iki bin yirmi dördün son ayında sürekli koşan ve sürekli tabela içinde olmuştu o zamanlar. Akgel abi gerçekten kaliteli bir isim. Yarın bence iddialı olacak bu yarışta. E, ondan sonra dört numaralı Avcı oğlum Nevzat Avcı'yla, o da e, güzel bir yarış kazanıp ondan sonra daha sert bir gruba gitmişti. Orada e, yine yarınki rakibi Akgel abi vardı mesela. Yine onu da değerlendireceğim. Ve son olarak da on üç numaralı Kral, kendisini tanıyan aprantisi Cem Altın'la yine start alacak. Ee, ben bu şekilde bir kupon hazırladım arkadaşlar. Dediğim gibi burada e, beşinci ayakta bir numaraya tek atarsanız kupon bedeli yüz yirmi lira. Sıralamayı da istediğiniz atı ekleyebilirsiniz. iki numaralı Hızlı Çocuk yarın bankom. Burada e, direkt dört numarayı tek atabilirsiniz. Ben dört iki geçtim. Dilo'dan yarın güzel bir yarış bekliyorum. Altılımızı bu şekilde oluşturduk. Siz de tuttuğunuz atlara göre kuponunuzu, kurgunuzu oluşturabilirsiniz. Önemli olan kurguyu nasıl kurmanız arkadaşlar. Kurguyu kurduktan sonra altılıyı yakalayabilirsiniz. Güzel kurguyu kurduktan sonra tek atacağınız yeri, bombayı bulacağınız yeri bulduktan sonra altılı sizde. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Kanalımıza abone olur ve videoyu beğenirseniz, bize desteklerseniz şimdiden seviniriz. Herkese yarın için bol şans.